Evet, toprağımız azaldı. Ancak dikimimiz de bitti gibi görünüyor. Daha önce de söylemiştim ki bu saksımız on dört litrelik saksıydı. Ki unutmayın, on dört litrelik saksıya her zaman yaklaşık yirmi litre toprak gerekir. Çünkü toprağı sıkıştırarak koyduğumuz için toprak her zaman saksı ölçüsünün en azından yarısı kadar fazla olmalıdır. Yani on dört litre için yirmi bir litre toprak gerekmektedir. Gördüğünüz gibi oya ağacımızı diktik. Artık onu büyütmekten başka yapacağımız hiçbir şey yok. Bu da geçen yıl çeliğini aldığımız oya bitkilerimiz. Aynı şekilde görmüş olduğunuz leylandiler, mazolar. Bunlar hep burada. Taflan, şimşir, hatta mavi ladinlerimiz bile var. Mevsimlikler yine Gartengold torflarda üretilmiş fakat bunu biz üretmiyoruz. Tabii ki bizden alan profesyonel üreticilerin yetiştirdiği bitki bunlar. Bunlar da bizim ufak tefek denemelerimiz. Şu görmüş olduğunuz Chamaeropsis palmiyemiz üç yaşında. iki yıldır hiç büyümüyordu, torbadaydı. Biz onu kendi toprağımıza diktik ve Florikan Nutrikot gübreyle gübreledik. Şu anda geçen yıl oranla neredeyse yüzde iki yüz, hatta belki daha da üzerinde bir büyüme söz konusu. Artı e, şu an yapraklarını budadım ama üzerinde en az on tane yaprak vardı. Gördüğünüz gibi portakal ağacımız vesaire vesaire. Evet. Toprağınızı güle güle kullanın.